Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir kısa hasbihal yapmak istedim. Yani halimiz, primel halimiz. Şimdi bayramdayız, Ramazan bayramı. Fakat bir Gazze'li kardeşimizin o yürek dağlayan ifadesiyle herkes Ramazan bayramı yapıyor. Gazze'liler ise Kurban bayramı yaşıyor diye. Hakikaten 2 günlük bayram süresince Siyonazi çetesinin o Amerikan finosu, alçak Siyonazi çetesi yine yüzlerce Müslümanı katletti ve çoğu çocuk bayramlıklarını giymiş o yavrularımız maalesef toplu halde katlediyorlar böyle bombardımanla. Aileler yok ediliyor ve böyle bir durumda maalesef Müslümanlığım diyen insanlar üzerinde büyük bir ölüm sessizliği var. Bakın şunu söyleyeyim. Gerçekten şu anda Siyonizm çetesi çok zayıf bir durumda. Çok zayıf bir durumda. Gerek iç kamuoyu, gerek dünya konjonktürü, gerekse işte askeri gücü, artık kalmamış olan askeri gücü. Yani bizler ayağa kalksak şu anda, bakın şu anda gerçekten İslam dünyasında yani bir kıpırdanma olsa, ciddi bir gözle görünür bir kıpırdanma, bir tepki, inanın soykırımı durdurmak çok mümkün. Yani çünkü çok zayıflar, çok zayıf bir zamanlarındalar ama şu anda gerçekten güçlerini Müslümanım diyen bizlerin tepkisizliğinden alıyorlar. Acı bir gerçek. Yani şu Türkiye özelinde baktığımız zaman inanın bakın birkaç duyarlı çevre dışında, böyle birkaç diyorum bakın birkaç, gerçekten topu topu bütün Türkiye'den 4-5 şehirdeki birkaç duyarlı küçük İslami çalışma grupları dışında kendilerine Müslüman diyen, işte İslam davasına kendilerine nispet eden koca koca grupların, vakıfların, derneklerin gerçekten inanılmaz bir sessizliği, ölüm sessizliği söz konusu. Yani inanılmaz diyorum, gerçekten inanılmaz bir durum bu. Böyle bir durumda yani bir Müslüman halk çağın firavunları tarafından yok edilirken bu suskunluk, bu atalet inanılır bir şey değil. Yani bu gerçekten artık İslam'ı hassasiyetlerin yok olduğunu, maalesef batıl rejimin iktidarıyla girilen o yanlış işte irtibatların, ilişkilerin neticesinde, o entegrasyon sürecinde Müslümanların asgari hassasiyetlerini, duyarlılıklarını bile yitirdiğini görüyoruz. O dinamizm Müslümanlarda yok olmuş durumda. Zaten özgünlük, tevhidi duruş olmayınca dinamizm de olmuyor. Bunu bugün çok acı bir şekilde görüyoruz, gözlemliyoruz. Bakın, ulus devletler, ulusal devletler ki bu devletler, onların ulusal sınırları zaten bir asır önce İngiliz ve Fransız emperyalizmi tarafından kurulmasına karar verilen Balfour Deklarasyonu'yla 1917'de açık bir şekilde ilan edilen ve o yönde çalışması başlatılan Siyonist işgal rejiminin, Siyonist çetesinin korunması için zaten korunması için planlanmıştı. Ümmet bütünlüğünün yok edilip işte Müslümanların siyasi birliğini şu ya da bu şekilde temsil eden Osmanlı ve yine Osmanlı tırnak içinde Osmanlı hilafeti her ne kadar İslam'ın istediği bir kıvamda, mahiyette, nitelikte hilafet olmasa da siyasi olarak en azından Müslümanların birliğini, siyasi birliğini temsil eden Osmanlı hilafetinin yok edilmesiyle ulusal sınırlar, ulusal devletler kuruldu ve bu ulusal sınırlar, ulusal devletler zaten bu Siyonizm çetesinin oluşturulacak olan bölgedeki bu işgalin korunması için planlanmıştı. Gerçekten baktığımız zaman zaten bugün bunu çok net görüyoruz. Bakın bugün ulusal sınırlar Müslüman halklardan o Siyonizm çetesini koruma işlevi görüyor. Bu bir gerçek ve Müslüman halklarda da zaten bu ulus devletler ve ulus devletlerin oluşturduğu işte eğitim sistemi, medya sistemi bir asır içerisinde zaten o ümmet bilincini de maalesef yok etmiş durumda. İşte 20. asırda başlayan, ivme kazanan İslami diriliş, uyanış ve İslam hareket süreçleri de ne yazık ki muhafazakar bir takım hareketler üzerinden yeniden sistemlere entegre edildi ve İslam hassasiyetler zayıflatıldı, yok edildi. Maalesef acı gerçek. Bugün bunu çok net yaşıyoruz Gazze sürecinde. Şimdi ulusal, yani ulus devletler evet kendi ulusal çıkarlarını düşünüyorlar. Gazze orada yok edilirken bir halk, Müslüman bir halk ki Müslüman bir halk olmasına da gerek yok. Bir halk yok edilirken mazlumun dini sorulmaz. Ulus devletler kendi çıkarlarının peşinde, çıkarlarını düşünüyorlar. Dolayısıyla bırak müdahale etmeyi, yani ticaretlerini bile durdurmuyorlar, diplomatik ilişkilerini bile sonlandırmıyorlar.
Evet, ulus devletler böyle. Peki şunu soralım, bakın çok acı bir gerçeği bir soru olarak dillendirip kısa bir yorum yapmak istiyorum. Peki Müslümanların, Müslümanım diyen insanların artık böyle maalesef Müslümanların demeye bile öyle bir duruma geldik ki ağzımızı doldurup Müslümanlar diyemiyoruz şu manzara karşısında. Çünkü Müslüman bu kadar duyarsız, atıl olamaz. Böyle bir soykırım karşısında Müslümanlar böyle olamazdı. O yüzden Müslümanım diyen insanlar demek durumunda kalıyoruz. Acı bir gerçek. O yüzden yani ya eyyühellezine amenu aminu, Rabbimizin Nisa suresi 136'da buyurduğu gibi o noktadayız. Yani ey iman edenler iman ediniz deme noktasındayız. Şimdi soralım. Ulus devletler ulusal çıkarlarını önceliyor da yani adaleti, merhameti, insani ve İslami sorumlulukları değil de ulus çıkarlarını önceleyerek bu meseleye yaklaşıyor. Evet, onların varlık sebebi bu zaten. Ulusçuluk böyle bir şey. Ulus devlet böyle bir şey. Peki soru şu. Müslümanım diyen insanların kurdukları vakıflar, dernekler çoğunluğu itibariyle müstesnaları gerçekten ayırıyoruz. Onlar Rablerine verdikleri ahitte sebatkar olanlar. Rabbim razı olsun. Ama genelde çoğunluk itibariyle diyorum. Ulus devletlerden çok mu farklı? Ulus devletler ulusal çıkarlarını düşünüyor. Vakıf dernekler de vakıf, dernek, küçük grup çıkarlarını önceliyor. Bakın şimdi Gazze'de bir Müslüman halk çağın sırtlanları, firavunları tarafından kıtır kıtır doğranırken, yok edilirken, bombardımanlarla yakılarak katledilirken susan bu vakıflar, dernekler, koca koca tırnak içinde cemaatler kendilerine, kendi derneklerine, vakıflarına bir haksızlık yapılsa susarlar mı? Susmazlar değil mi? Ortalığı ayağa kaldırırlar. Demek ki ümmet bilinci, İslam hassasiyetler ortadan kalkmış. Maalesef STK'laşılmış, STK hassasiyetleri, STK çıkarları ön plana gelmiş. Tıpkı ulus devletler gibi refleksler değişmiş. Yani İslam'ın istediği refleksler, İslam'ın istediği sorumluluk bilinci ortadan kalkmış. STK hassasiyetleri, işte kendi dar grup çıkarları ve o çıkarlar doğrultusundaki yaklaşımlar, yönelimler öne çıkmış durumda. O yüzden bir kere daha diyoruz, Rabbimizin ayetini hatırlatıyoruz. Ya eyyühellezine amenu aminu.